Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, akşam üzeri biraz yağmur vardı, dindi. Ee, ben şöyle yavruların bölümüne gireyim. Biraz temizlemiştim burayı. Ee, bakınız hepsi aç. Tüylere bakın dostlar. Tabii e, boynun, boynumları falan işte tamamlamaya başlayanlar oldu. Bazıları güzel çıkmaya başladı. Ee, ama e, çoktan beri salmıyorum. Sırf e, şeyler için. Sen aklıma getir. E, kaplan için arkadaşlar salmaya çalışacağım. Çoktan beri dediğim yani bir, e, üç beş gün oldu. E, her gün salmıyorum anlamında söyledim. Şöyle bir açalım. Bakalım kaplanla beraber dostlar. Gel. Gel. Sakincene şöyle çıkarım oraya bakalım. Evet, bizimkiler fırlayacaktır belli. Bakın arkadaşlar maşallah yavrulara. Diğerleri tabii biraz geç. Haydi bakayım. Haydi. Kalk kalk. Haydi bakayım oğlum. Kaplan çok hareketli bir kuş arkadaşlar. Vallahi billahi. Ee, geçen biraderle saldık. Ee, biraz sağ sol yapıp geldi. Bakınız arkadaşlar. Belçikalı ile e, bizim elli üç müydü? Geç bakayım. Geç. Yavaşça bakın arkadaşlar. Kovalamıyorum. Artık maşallah. Kaplan şöyle bir dolaştı geldi geçen. Görüyor musunuz? Ötekilere bakın. Akşam üzeri fazla açılmayacaklardır. Ben de ona istinaden. Hadi bakayım sen de çık oğlum oraya. Hadi bakayım. Aferin. Şurayı kapatalım bir. İyi oldu. Bizim Apache onun yanında kaldı. Ama maşallah arkadaşlar. Çok harika bir kuş olacak. Görüyorsunuz değil mi? Ee, açlar bir de akşam üzeri fazla uçmayacaklarını tahmin ediyorum. Ee, o yüzden e, şöyle hiç kapatmadan bakalım ne yapacaklar. Görelim. Geçen bir kalktı geldi. Ee, bütün e, garajlar birbirine benzediği için garajların üstüne attı ama gözü hep yukarıda arkadaşlar. Ee, inşallah e, yavaş yavaş alıştıracağım. Ama e, şimdi en korktuğum, en zayıf olan bu. Yani en zayıf halka bu. Çabuk doğana yem ederiz bunu. Kalkıp şöyle bir de rengi açık ya. Bakalım. Bu arada kahvemizi, sigaramızı açalım. Soğuk arkadaşlar, kış geldi. Yemin ederim son zamanlarda telefonum hiç susmuyor. Çok hastalık var. O yüzden geçen söylediğim gibi kuşlarınızın kürlerini özellikle tüyden çıktıktan sonra veya çıkmak üzereyken yapın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok müzdarip olan arkadaşlarım var. Dünyanın her yerisin, her yerinden arıyorlar yemin ederim. Ama tabii ki aşılar en önemlisi, aşılar. Aşı olan bir kuşun İlaçlara karşı e, tepkisi de çabuk oluyor. Bunu her zaman anlattım. Çok kötü e, soğuklar geliyor artık. E, o yüzden kuşlarınızı e, ben her zaman söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Kışın e, hazırlayın ki yazın sefasını sürün. Ben arkadaşlar e, yavruların durumuna göre belki bunlara da hafif kür girebilirim. Buradaki yavruların tabii. E, çünkü ekeleri biliyorsunuz ne yapıyorum? Eşe e, atarken kür e, yapıyorum. Yani eşe atmadan önce daha doğrusu. Bakın arkadaşlar, hava kararmak üzere. Fazla çekmeyeceklerini biliyorum. Bakın orada da balıkçıl geziyor. İyi oldu. Bu tek e, şeyin yanında kaldı. Bakalım kalkacak mı? Hep beraber şöyle izleyelim. Açlar da ama kuşun duruşa bakın maşallah subhanallah arkadaşlar. Vallahi herkes dişi diyor ama bence erkek olacak bu. Ötekiler uçuyor. İyi ki bu apaçı kaldı yanında. Şimdi onu yönlendirebilir. O da kalkacak ama belli. Ekelerin durumu böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş tüyden çıkıyoruz. Bakalım nasip. Şimdi e, Apache'yi soranlar çok, şey pardon ya kaplanı soranlar çok oldu abi, uçurmuyor musun etmiyor musun ama aceleye gerek yok. Zaten e, şu anda hayvan hani etrafı tanımakla meşgul. E, yarış marış da yapmayacak ama kalkıyor arkadaşlar valla. Bakın akşam üzeri bunların çıktığı yere bakın. Görüyor musunuz dostlar? Eğer bayağı uçarlarsa videoyu keserim, ekleriz. Ee, ama tabii ki kaplanı çok merak ediyordunuz. Şuraya bakın arkadaşlar, tüylere, yapraklara. Yeni kümes temizlendi. Bakın. Apa, e, kaplanla beraber dokuz tane yavrumuz var. Diğerleri uçuyor, yedi tane. Tabii ki bunu yavruların toptan eğitimini izlemek isteyenler varsa, zaten kanalda yeni gelenler varsa kanalımızda hepsi mevcut. Ee, ben böyle eğitiyorum. Ee, ama bu tabii sonradan geldiği için bakalım e, nasıl bir e, yol izleyeceğiz. Hep çekmeye çalışıyorum. İnanın bana dördüncü çıkışı olabilir bu. Tam bilmiyorum. Bakın alçalsınlar bir. Fazla da şöyle e, çekmeyeceklerini biliyorum. Bunu çıkardım. Şu apaçı kalkarsa o da kalkar arkadaşlar. İyi oldu. Bakın gözler nasıl. Beyler. Sağ solu nasıl tarıyor hayvan. Bakın gargalar ötmeye başladı. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz. Bakalım. Nerede onlar? Eyvah. Bunun da baş kanatları evet kaldı bizimki tek başına beyler. Bu da çıkabilir bakın yukarılara.
Havalar soğudu artık. Gel. Bakın bakışa bakın. Her an fırlamaya hazır, bomba gibi. Şey, <laughs> fişek gibi arkadaşlar. Gel. Bak şimdi. Come on. Bu da baş kanatlarına düşünce. Teleklere daha doğrusu, kanatlar yanlış bir kelime. Oralara kalınca arkadaşlar biraz çıkarken görüyorsunuz sıkıntı. Vallahi bu kadar uçacak, hani dönüp gelirler dedim ama bunlar bayağı uçacak. Açlar ama bir de akşam üzeri. Daha yemlemedim. Geç geldim eve. Görüyorsunuz değil mi? Gel. Dur bakalım. Şu kalkarsa onu bekliyorum. Videoyu belki iki parça yaparız. Ee, geçen bir dediğim gibi videoda sonunda görmediniz, o kalktı. Vallahi. Gel, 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 gel. Gene kalkacak beyler bakın. Gel. Evet. Bizim Apache gene kalktı. Yavruların uçumuna bakın beyler ya. Tüm, tüm hafta yağmurlu veriyor. Götüreceğim bunları da. Ama ne zaman bakalım. Gel. Şimdi oradaki bay, suya mı gitti? Evet, suya gitmiştir. Bakın maşallah geziniyor. Artık buralı oldu gibi. Heh, bunlar alçaldı. Gel, gel, gel oğlum. Çatıda kendini de göstermiyor. Apache arkaya gitti. Kalktı mı? Gel. Sadece size göstermek için saldım bunları. Uçmazlar dedim ama. Evet, kalkmış vallahi. Apache de kalktı beyler. Hepsi kalktı. Bir tek kaplan burada. Hiç ürkütmüyoruz, görüyorsunuz bakın. Ah, çok soğuklar başladı beyler artık. dört derecelere beş derecelere girdik. Soğuk. Zaten yerin durumundan anlayabilirsiniz. Ağaçlar kelkel oldu. Şu kalksın diye bekliyorum. Bakın gözü yukarıda. Şöyle yaklaştırayım. Cin gibi kuş. İnşallah bunu da yem etmeyiz dostlar. Bakın. Çatıyı falan biliyor. Şöyle gitti geldi bir geçen.
Come on, come. Vallahi yavrular güzel uçuyor maşallah. Videoyu bölmek de istemiyorum arkadaşlar. Ama bunlar uçarsa mecbur böleceğim. Görüyorsunuz, görüyorsunuz ee, hava hem akşam üzeri olduğu için hem de aç oldukları için. Ona istinaden zaten saldım bunu direkt onlarla arkadaşlar. Önceden ne yapıyorduk? Ee, hepsini salıp aynen bu şekil ev üzerine dönmeye başladıklarında bunu çıkarıyorduk. Ee, şimdi de e, direkt kapağı açabiliyorum. Korkmuyorum artık. Gördünüz mü? Alçaktan alçaktan gidiyorlar. Gel. Kalksa hemen şey yapacağız. Dostlar. Videoyu kapatayım. Ah, çok soğuk. Allah arkadaşlar fırladı. Vallahi fırladı bakın. Apa, aha. Evet. Vallahi nerelere gidiyor dostlar bakın. Gel gel gel. Bakın nereye attı. İyi. Onları da attırdı. Güzel oldu. Gördünüz mü dostlar? Yavaş yavaş uçacaktır. Ee, ben şimdi burada videoyu bırakayım. Yani stopu yapayım. Biraz çatıda takılsınlar. Ha geliyorlar zaten. Gel gel. Vallahi açlar iyi oldu. Hadi gel bakalım. Gel gel. Come on. Vallahi çok cin gibi de bakıyor arkadaşlar. Şu yemi bir alalım elimize. Şimdi kaybetmeyelim gözden. İyi oldu. Videoyu da kesmeye gerek kalmayacak. Yemimizi aldık. Gel bakalım ne yapacak. Bakınız hepsi indi. Dostlar nasıl bakıyor bakın. Gel. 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 İşte şimdi her tarafı görüyor arkadaşlar. Gel. Evet kaşınmaya da başladı. Gel. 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 Aç da. Come on. Come on. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Bak kapağı açmıyorum dostlar. Girerlerse bu görmeyecek. Fırlamaya çalışıyor bakın. Gel. Ama artık buralı oldu. Gel. Gel oğlum. Gel gel. Kalkarsa müdahale etme şey şansım var. Yani kuşlar burada olduğu için pırıltı verebilirim. Bakın. Bakın. Gel. Gel bakayım. Gel. Bakın şunun baş kanatları yok arkadaşlar. Ondan uçmuyor yani. Gel. Hadi oğlum. Hadi. Vallahi cin gibi kuş. Aferin. Merak edenler için gelsin. Gel. Bakayım şöyle kaldıralım. Yemle almaya çalışalım ama cin gibi bir kuş. İyi arkadaşlar. Geçen alçak alçak gidiyordu. Bakın gel.
Bakın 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 bakın. Tamam. Bu iş bitmiştir arkadaşlar. Odadan çatıdan her yeri görüyor. Vallahi buz gibi bir hava var. Ha girmiş bile. Bak görüyor musunuz? Ben kapağı açana kadar. Bu iş bitmiştir arkadaşlar. Uçtuğunu görmek isteyenler de bu videodan izlesin. Bakın aç oldukları için böyle oldu. İyi de oldu. Ama baş direkler bakın. Maşallah şuna bakın arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Kuyruktalar. Yavaş yavaş da bitiriyorlar. Üşüdüm de arkadaşlar. İyi oldu ee, size. En azından kaplanın kalktığını, uçtuğunu görmek isteyenler vardı. Ee, gördüler. Ben bunu kapatayım. Ellerim inanın bana kıpkırmızı arkadaşlar. Bakın o kadar soğuk var. Ee, ben diğerlerini de yemleyeyim. on üç dakikalık video oldu. Ee, on beş dakikaya tamamlayalım. Ee, diğerlerini de yemledikten sonra sevgili dostlar. Uf. Şeyi de soruyorsunuz bana yeni transferleri. Geçen konuştuk. Jordi e, kaza yaptığı için araba işleriyle falan uğraşıyor. O sorun değil arkadaşlar. Eşi atana kadar gelir inşallah. Ee, ben oradan e, hani ne zaman gelse başımın üstüne yeri var. O yüzden bekliyoruz. Bakın bu dededen yakaladığımız kuşu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Tüyden çıktı o. Az kaldı. Harika bir kuş oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bakınız bu mevsimde şu anda hastalığa insanlar gibi bunların da en müsait olduğu zaman e, lütfen aşılarınızı yaptırın. Aşılar çok önemli beyler. Aşı olan kuşları biliyorsunuz e, dirençleri daha fazla oluyor. E, çok hasta olan kuşlar var. Dünyanın her tarafından inanın bana son zamanlarda acayip telefon geliyor. E, çünkü dediğim gibi hastalık zamanı ama aşısı olmayan kuşlar çabuk yıkılıyor. Çok arkadaşımın e, kümeslerinin yok olduğuna şahit oldum Türkiye'de filan. Burada bakınız e, maşallah o kadar seyrediyorsunuz. Bir tane boynunu büken e, şöyle tahtalara vuralım. Bir tane şöyle yamulan kuş yok. Bunlar da zamanında yaptığımız e, aşılarla ve güzel bakımla ve araya kuş katmamakla oluyor. En son bu kuş geldi bakınız o kuşun bile e, önce paraterapiyle bir tedavi ettim. Tedavi değil e, koruma altına aldım. Ondan sonra suluklarına kuşların bir hafta onları verdim. E, gene ilaç verdim. Ondan sonra buraya adapte oldu. Bakın geldiğinden beri iki, hafta, iki, iki buçuk haftayı geçiyor herhalde bilmiyorum. E, şu anda sağlık durumu çok iyi. E, zaten yan orada da kendi aşı yaptırıyor arkadaşlar. E, dediğim gibi böyle bir video oldu bugün. Umarım hoşunuza gider. Ellerime bakın dostlar, kıpkırmızı. E, gerçekten soğuk bir hava. Videoyu size yetiştirmek için uğraşıyorum. Hani videosuz kalmasın kanal diye e, böyle bir çekim yaptık. En azından kaplanın da havalandığını, çatıya çıktığını, tur attığını gördünüz. İleriki günlerde daha da iyi olacaktır. Ama şuraya bakın. Kümes tüy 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 arkadaşlar. E, bunlar güzel çıkıyor. E, ekeler de yavaş yavaş arkadaşlar. E, güzel ince tüyü bitirmeye başladılar. Bu da güzel oluyor. Ee, yavaş yavaş da tüyden çıktıktan sonra da bahçemizde de tüy kalmıyor zaten.
Evet dostlar, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Böyle ee, bu soğuk havada böyle bir video oldu. Ee, umarım beğenirsiniz. En azından şunu gördünüz arkadaşlar. Yani dediğim gibi dişi diye bekliyorlardı ama erkek olabilir. Ee, bakalım nasip, erkek dişi. Önemli olan e, güzel işler yapması. Bakın maşallah, görüyor musunuz? O giden Belçikalı'yla bizim elli üçün yavruları. Maşallah. Evet dostlar, bugün de böyle video oldu. Umarım umarım hoşunuza gider. Şöyle parmakları kaldırırsanız da bizi memnun edersiniz. Ben fazla üşümeden diğerlerini yemleyip içeri gireceğim. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözü de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.